Selamlar. Ben Ahmet, müzisyenim. Operacıyım. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunuyum. Tenorum. Aslında konuşma sesim pek öyle gibi duyulmuyor ilk başta ama biraz daha bir ara ses. Bu zaten beni zorlamıştı konservatuarda, biraz böyle arada bir ses olmuş olmam. Neyse, nihayetinde tenor tenor artık bağırmaya başladım. Müzikle alakam daha blok flüt elime geçtiğinde vardı. Hatta daha öncesinde çocukluk yılında böyle oyuncak piyano vardı. Ama gerçek bir oyuncak. O vardı. Onunla böyle tabii şarkıları, melodileri çıkartıyordum. İşte bu yönümü gören ailem bir anda böyle beni alayıp bulayıp, el üstünde tutup bir yerlere yollayıp müzisyen yapmadı. Öyle kaldı, oynadığımda kaldım. Ondan sonra flütle bayağı bir debelendim. <laughs> Hala yeteneğimin olduğunu hissettirmeye çalışıyordum. <laughs> Ya zor tabii, hayat gailesi, bir şey demiyorum. Sonrasında zaten çok destek çıktı annem. Flütten sonra bağlama, bağlamayla tanıştım. Burada işte annem biraz biraz farkına varmıştı. Yani bağlama istiyorum, bağlama mı çalsam anne falan demiştim. O dönem bir iki e, beğendiğim türkü vardı. Ya o dönem bağlamanın sesini beğenmiştim. Ya da köydeydik ondan mı ya? Yazları, evet yazları ben köyde geçiriyordum. Doğru. Orada bir moda, trend olmuştu arkadaşlar arasında. <laughs> E tamam ben de istiyorum dedim. Annem de tabii biraz farkında. Çalıyorum falan, flütten bir şeyler, blok flütten bir şeyler, bayağı bir şeyler çıkartıyordum. Oğlumuz yetenekli falan. <laughs> Bağlamaya başladım. Sonra orada bir köyde, Denizli'nin Sarayköy ilçesinde <laughs> yazın bir annemin bir arkadaşı vardı işte. Onun da çocukluk döneminden arkadaşı. Müzisyen. O bölgenin müzisyeni, düğün müğün her işi yapar. Bir stüdyo gibi bir yeri de vardı. Oraya gitmeye başladım. Bağlamayla başladık. İşte melodiler falan filan. Sonra lise Anadolu Lisesi'ne gittim. Anadolu Lisesi'nde pek müzikle ilgilenmedim. <laughs> Şarkı falan o ara sesimi çok farkında değilim. Tabii ki mırıldanıyorum falan melodik bir şekilde. Entonasyon problemim az. Yani detone, sürtene vesaire problemi çok yaşamadan mırıldanıyordum. Ya da ne bileyim melodileri güzel bir şekilde, yeterli güzellikte mırıldanıyordum. Lise bittikten sonra müziğe geçmeye karar verdim. Hardcore bir sayısal öğrencisiydim. Biyoloji bile çözmezdim. Yani o kadar sayısal. Sonra müziğe karar verdim. Üniversite sınavında istediğim puanı alamadım. O da bir dönüm noktası oldu. Müzisyen olmaya karar verdim. Çok da bilinçli bir karar değildi. Sadece hissettim. <laughs> İki sene klasik gitar çaldım. Klasik gitardan hazırlanmaya çalıştım. Geç başlamıştım. Dolayısıyla biraz daha zamana ihtiyacım vardı. Olmayacaktı yani. O sene girsem olmayacaktı. Sonra işte İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda okuyan çocukluktan arkadaşım diyeyim. Konservatuarda opera okuyordu. Bayağı da yetenekli bir arkadaşımdır. Sağ olsun çalıştırdı. Bir altı yedi ders falan yaptık. Kolaylıkla girdim. Zaten kulak sınavına falan, o kulak sınavı diğer unsurları kolay geçtim. Önceden de hazırlanmış olduğum için. Yani gitarla da birazcık müzikle bağlantım olmuş olduğu için kursa mursa bir şeylere gittim. Neyse, konservatuar yılları başladı falan filan, işte orada piyano öğrendik biraz. Bu ara unuttum gerçi. Evet, bunda bir e, çalışmam gerekiyor, tekrar hatırlamam gerekiyor. Gitar da, gitarı da tekrar çalışmam gerekiyor. Hayat gailesi, başka işler, bilmem ne. Buraların böyle birazcık kalınlaşması gerekiyor şuradaki nasırın, epitel dokum artık neyse.
Öyle. Ama şan çalışmayı, müzik yapmayı, şarkı söylemeyi bırakmadım. Onu severim. Aktif olarak operalarda söylemedim konservatuar yıllarından sonra. Ama her zaman çalıştım, kayıtlar yaptım. Hep kafamda bir proje vardı müzikle ilgili. Sosyal medya buna başlangıç olur diye düşünüyorum. Burada paylaşacağım ilk başta. Yeni repertuarlar yapmayı düşünüyorum. Yani repertuarımı genişletmek istiyorum. Şarkıları adam akıllı tamamlayayım. Çünkü yarım yamalak. Yemek yaparken, iş güç yaparken söylediğim şarkıların sözlerini den bile emin olmuyorum bazen. Onları bir tamamlayacağım. Neyi beğenirsiniz size de bir sorarım. Bir de müzik projemdeki tarzım kafamda daha net değil. Bir tarzım var. Popüler şarkıları, türküleri falan eğip büküyorum kendimce. Eğleniyorum falan. Bu da şekillenir zamanla diye düşünüyorum. Kayıtlar yapacağım, atacağım.
Yine bu seher güneş nur yere eyler, bir teze nağıl başlar dünya o yana, güneş o yana, o ya. Yoksa bu deniz uçar, bir zulmet geçer, deniz kaçar, gel ey seher, gel ey seher.
Yani YouTube'un mutfak tarafında kayıtlar yaparak kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Bir de deneyimlerimi paylaşacağım. O zaman sonraki müzik videolarımda muhtemelen performans olur. Ya da bilmiyorum, konuşmalı performans olur. Ya da belki çalışırken bir şeyler olur, bilmiyorum. Gerçekten bir fikrim yok. Bazı şeyler var. Ee, bu da şekillenecek. Artık artık hate'inize göre, like'ınıza, dislike'ınıza göre ya da ya da neyse yorumlara göre şekillenecek. Sonraki müzik videosunda görüşmek üzere. Başka şeyler de var bu arada. Başka alanlar da var. Ona da bir bakın derim. Görüşürüz.